Kahramanmaraş merkezli depremin vurduğu illerin en çok hasar verdiği illerden Hatay'da Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın sözleri tartışma konusu oldu. Yüzlerce kişiye mezar olan iki bin on üçte cennetten bir kare denilerek satılan Rönesans Rezidans'ın müteahhidi Mehmet Yaşar Coşkun için Savaş'ın kendisi idealist bir insan. Belediye bu işi yapanları çok sorgularsa onlara yazık etmiş oluruz sözleri tepki çekti. C H P'li Savaş'ın sözleri C H P'de gündem oldu. Türktime yazarı Talat Atilla, Savaş'ın sözlerine ilişkin aldığı kulisi yazısında paylaştı. Son anda bir değişiklik olmazsa depremin tersten lotosu Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'na vuracak gibi. Hatay'da on bine yakın vefat, yirmi binin üzerinde yaralı varken. Başkan Lütfü Savaş'ın depremde yüzlerce vatandaşın öldüğü Rönesans Rezidans'ın müteahhidi hakkında kendisi idealist bir insan, belediye bu işi yapanları çok sorgularsa onlara yazık etmiş oluruz sözleri C H P Genel Merkezi'ne bomba gibi düştü. Kılıçdaroğlu'nun Savaş'ın sözlerine çok kızdığı, kendi Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bu açıklamasının iktidara yönelik deprem eleştirilerinde önünü tıkadığına inandığı söyleniyor. Depremde üç gün ortadan kaybolduğu da iddia edilen Savaş'a C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun ima yoluyla istifa et dediğini öğrendim. Tabii Savaş, hayır olamaz siz kovmuyorsunuz ben vazifemden istifa ediyorum demedi. Peki aman tanrım göremiyorum, göremiyorum, kör oldum demiş olabilir mi? Lakin öyle de demedi. İçinden tanrım ne kadar bedbahtım dese de liderinin talebini anlamamış gibi davranıp Gora'daki repliğe benzer şeyler söylemiş. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu. Vaziyeti kurtarmaya çalışıyor. Velhasıl Lütfü Savaş henüz ne yapacağını bilemiyor. Vaziyeti kurtarmaya çalışıyor. Dipnot: Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nın istifası halinde Hatay'ın yerel yönetimi iktidar partisine kalabilir. Tablo ise şöyle: İktidar Partisi otuz sekiz, C H P otuz, M H P on bir, İyi Parti altı, Saadet Partisi bir ve Büyük Birlik Partisi bir meclis üyesine sahip. Yani Cumhur kırk dokuz, Millet otuz altı.